Dünyada ne kadar insan varsa o kadar cevabının ve fikrinin olacağı konudur. Yani tartışması zaman kaybıdır. Sadece fikrimi söyleyip gidiyorum. Önemli değildir bence.
Scorp çok samimi.
Ya susayım diyorum ama susamıyorum. Çok kişi önemli değil falan filan demiş ya. Müslüman bir ülke miyiz biz, neredeyiz ben anlamadım daha. İleride kendi kızınız olduğunda da bunu söylersiniz inşallah erkekler. Namus bacak arasında değil kızım, istediğinle yatabilirsin dersiniz.
Ha, bir şey soracağım önemli diyenler. Allah aşkına. Tam aldın kızı bakire çıktı. Ya götünde bok ağzında salya duruyorsa. Ama bakire. Ama folloş olmuş. O zaman nasıl olacak? Bakirelik önemli mi olacak?
Açık konuşayım mı? Şimdi burada çoğunuz diyorum bakın. Bakirelik benim için önemli değil diyen erkekler. Hayatınıza giren kızlar, kadınlar. Bunlar size bakire olmadığını, daha önce bir şeyler yaşadığını söyleyince modunuz düşmüyor muydu? Düşüyordu. Niye yalan söylüyorsunuz abi? Hesaplar gerçek, sözler parodi. Önemli değil. Bu konuyla ilgili belki bir sürü başlık var. Bütün postları izliyorum, bakıyorum. Henüz bir kişi gördüm benim için önemli diyen. Bir kişi. Ama biz ne yapıyoruz? O adam önemli dediği için o adamı taşlıyoruz. Bence o adam daha açık sözlü. Ama o adam sizin gözünüzde yobaz oluyor. Hep yalan, hep yanlışsınız ama.
Bence önemli hocam. Ben bir keresinde bakire olmayan bir kızla çıkmıştım. Öğrendiğimde kızın yaklaşık Facebook'unda üç bin kişi vardı. Oturup o üç bin kişinin içinde acaba benim kızı kim sikti diye oturup düşündüm yani.
Yalnız bakirelik önemli diyen kızların yarısı bakire değil. Koymuşsun dudaklarını ön kameraya, açmışsın memelerini. Ha sonra bakirelik önemli. Korkma baban yok Scorp'ta, geri zekalı. Bari savunduğunuz şeyi doğru yapın.
Bekaret aslına bakarsanız bizim toplumumuzdan gelen bir baskı. Yani kimi toplumda önemli, kimi toplumda önemsiz. Hani yüz defa mı söyleyelim bunu? Bakire olmasa da zaten diktiriyor amına koyayım. Size ne ya? Burak, bakire misin?
Evet, sonuna kadar.
Ben değilim.
Odaklan, odaklan. Bu headline'dan bin beş yüz tane daha var, hatırlatırım. Ah! Ve şunu da hatırlatırım ki bu göreceli bir şey. Yani sana göre önemlidir, bana göre değil. Buraya gelip önemli ya da önemli değil demek çok mantıksız yani.
Yani bakirelik tabii ki önemli. Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz? Sonuçta namus iki bacak arasında. Yani yoksa başkalarıyla yiysin, oynasın, eylesin problem değil. Önemli olan zar. Anlamayanlar anlayanlara sorsun.
Ulan sorunca herkes şövalye, herkes jön ya. Lan gerçekten kaç taneniz seviştiğiniz kadınla üç gün sonra da takılmaya devam ediyor? Kadının bekareti değil, ruhu önemli moruk, ruhu ruhu. Böyle cinsiyetçi postlar açmayın. Bunu sorgulamak sana düşmez.
Ulan kendimi bir de ben cehennemlik zannediyordum lan. Alkol içiyorum diye cehenneme tek gidecek olan ben zannediyordum. Burada kızlara yaranmak yok önemli değil. Yok sen milleti gondiklerken nerede falan filan. Ben kimse yapmadım. Kimse de benim evleneceğim kadınla olmaz.
Birkaç postu seyrettim de bakirelik kavramının önemini yitirmesine çok sevindim. Cidden, çünkü mantık olarak saçma. Sen on dört yaşından beri düdükleyecek kız ara, gel sonra burada bakire kız iste. Büyük mantık hatası vardı. Önemini yitirmesi çok güzel olmuş. Teşekkürler.
Bence önemli değil çünkü eninde sonunda birisi zaten alacak ve gidecek. Yani bakirelik fasafiso. Bir kana bakıyor iş.
Size net bir hüküm vereyim mi? Nur suresi yirmi üçüncü ayet. Biz bakir olanı bakir olana, zina yapanı zina yapanı helal kıldık. Hüküm Allah'ın.
Kibar olmaktan sıkıldınız mı? Siz de mi artık barzo olmak istiyorsunuz? Ama korkmayın, artık Scorp var.
E, bakirelik önemli mi?
Der, siz de barzosunuz.
Yani mevzu bir damla kan değil. Hani sonuçta bu senin namusun olacak yani. Yedirebilen yedirebilir. Var öyleleri de ben yediremem.
Bakın bu sözü iyi dinleyin. Sevişti bir bakir ile bakire, erkeğe milli dediler, kadına fahişe. Bunu buraya yazın. Orada kalsın.
Öncelikle bir yazım hatasını düzelteyim. Mi ayrı yazılır, sonuna da soru işareti konulur. İkincisi, Ha bu arada alın bunu buradan, kusacak bu.
Ya sen ne diyorsun?
Ulan gerçekten sıkmadı mı bu konu ya? Bir de bazıları çıkmış demiş ki bakirelik önemli. Evet, bakirelik önemli. Kalbin bakire ise önemli. Namus bacak arasında değil, kalptedir.
Namus iki bacak arasında değil diyenleri duyar gibiyim şu anda. Ama eğer karşımdaki hiç kimseyle birlikte olmamışsa, hiç kimseyle bir şey yaşamamışsa, karşısında hiçbir şey yaşamamış bir insan ister. Ve bence bu doğaldır. Evet, namus ondan ibaret değildir ama bana göre
İnsanın ruhu kaşar olduktan sonra bedeni bakireymiş. Ne önemi var ki?
Ayrıca madem o zor o küçük beyinleriniz için bu kadar önemli, o zaman siz de uçkurunuzun peşine düşüp karınızdan başka hiçbir kızın bakireliğini elinden almayın.
Bir de Scorp'ları izliyordum. Önemli değilden erkekler var. Ya siz yani eminim başkasının giydiği ayakkabıyı bile giymiyorsunuzdur. Hani bu nedir yani başkasının <laughs> tövbe tövbe. Bence çok önemli. Çok önemli yani.
Ya bak ben önemli deyip de onunla bununla yatanı da gördüm. Önemli değil deyip de kimseye elini sürdürmeyeni bile gördüm. Ben çok fazla buna takılmayın artık. Çünkü buraya girdiğimden beri sürekli aynı konu geçiyor. İnsanlar çok sıkıldı artık.
Umarım önemli değil diyenlerin gerçek düşüncesi. Çünkü sırf tepki göstermek için önemli değil diyorsanız sizin de sizin tabirinizle herkesi kontiplik ondan sonra bakire kız aramanızdan bir farkınız yok. O kişilerle aynı kafaya sahipsiniz demek ve artık bu konuyu ağzınıza sakız yapmasınız yeterli.
Arkadaş vermeyi düşünüyor galiba. Çoğunluk önemli derse vermeyecek sanırım. Ona göre yorumlarınızı dikkatli yaparsanız bence ya daha yardımcı olur.
Orospu olmasın.
Bakire olsun. Kendisi de böyle her önüne gelen kızı sikme hayaliyle böyle çıkacak. Nasıl çakabilirim diye düşünecek tabii. Sonra orospu olmasın. E sen orospu çocuğusun. Onu ne yapacağız?
Bakirelik önemli mi? <laughs> Ben değil. Neden değil? Değil. Çünkü üç günlük dünya sevişin arkadaşlar. <laughs> Da bu yorum. Sevişmek güzel bir şey.
Nasıl yani şimdi benim ilerideki eşime verebileceğim saygım, sevgim, anlayışım ya da ne bileyim ileride verebileceğim çocuklar değil de sadece bekaretim mi önemli? Mantığını sikeyim senin.
<laughs> Kızların geneli mi ayrı olacak demiş. Bu konu hakkında yorum yapmış. Buraya post erkeklerin hepsi maşallah döktürmüş. Yalnız mi ayrı olacak.
Cidden midemi bulandırıyorsunuz. O bakirelik zarı dediğiniz zar parçası namus bekçiliği için değil, orası vajinamız mikrop kapmasın diye orada. Ona bu kadar cinsel anlam yüklemeyin. Oldu mu? Hı?
Eğer bir erkek bakire kadın istiyorsa mümkünse kendisi de bakir kalsın. Ve bir kadın bakir bir erkek istiyorsa mümkünse kendi de bakire kalsın. Onun dışında kalanları gerçekten artık rahat bırakın. Başka bir şey demiyorum.
Bireyler için önem teşkil edebilir ama toplum için etmemesi lazım. Bana göre önemli değildir, sana göre çok önemlidir. Sen ona göre ilişki yaşarsın, ben kendi durumuma göre ilişki yaşarım. Ama bir toplum için tek bir görüş olmamalı bence.
Bu tartışılır bir şey yani sonuçta kimine göre önemlidir, kimine göre önemsizdir. Kişinin yaşayışına göre, kişinin dinine göre, kişinin inancına göre değişir. Sonuçta herkes kendinden sorumlu. Bu tür konular fazla abartılmaması lazım.
Bence önemli. Çünkü ya ilk ben yaşasın istiyorum ya. Lütfen.
Ay bir şey söyleyeceğim. Hattaki postu izledim, konuşmadan duramayacağım. Bir kadının bir erkeğe sunabileceği en değerli şey evlendikten sonraki yatakta geçirecekleri ilk gecedir. Bir, yatakta olmazsa olmaz. İki, gece olmazsa olmaz. Üç, mi ayrı. Dört, sonradan aldatabilir. Çok önemli değil yani. Çocuğunu falan da dövebilir.
Tabii ki bakirelik önemlidir. Çünkü bir kadının erkeğe sunabileceği en değerli şey zardır. Peki bir erkeğin sunabileceği en önemli şey ne? Her önüne geleni gondiklemek mi? Sonra da evleneceğim kadın bakire olsun.
Bir de kadınlar biriyle beraber olunca bekaretlerini kaybediyorlar ya. Otomatik olarak gözünüzde orospu oluyorlar değil mi? Sen bu işi kaç kere yaptın? Senin bekaretin nerede o zaman? Bekaret namus olsaydı erkeklerde de bekaret olurdu. Ve emin olun o zaman dünyanın en büyük orospuları erkekler olurdu.
Arkadaşlar sıkmadım artık. Niye ayrı yazılıyor?
Abi ben sadece şunu merak ediyorum. İleride çoluğunuza çocuğunuza şey mi anlatacağınız? Ben babandan önce ya da tam tersi anamdan önce buna çaktım, buna verdim. Böyle muhabbetlerin dönmesini mi istiyorsunuz yani? Hani biz bu kadar genişledik mi? Yani genişleyenler var da o kadar mı?
Sen bir sebep için ona buna seni seviyorum de, işini gör, kızı postala. Ondan sonra benim evleneceğim kız bakire olsun.
Adamın götünden kan alırlar Kamil, kan.
Kimse beni yanlış anlamasın ya da anlayın. Teknoloji o kadar gelişti ki kız yüz tane erkekle yatıyor. Ciddi ciddi söylüyorum, yüz tane erkekle yatıyor. Gidiyor diktiriyor. Hadi bunu da geçtim de. Bir parça kan ya sizin mevzu. Yarın bir gün sağda solda yattıklarınızdan biri sizi görse ne olacak?
Nefes, nefes. Yok yani bu mi'yi yok. Zaten yanlışlıkla bir kilo aldım. Yazık. Kapa. Üf, kapa.
Şurada oturup sohbet ettiğim insanların girdiği hali görmek benim için hayal kırıklığıydı. Soru ekini söylemeye gerek yok, zaten çok değinilmiş. Yalnız kendiniz için önemli olup olmadığını söylemeniz yeterli aslında. Burada farklı tercihleri olan insanlara ithamda bulunmanız, kadınlara ayıplamanız fazla hadsiz.
Yalnız böyle bir headline var ve orada mi ayrı yazılıyor. Bence en önemli konu bu. Resmen eziklik. Ben artık baydım.
Ya herkesin görüşü kendine. Mi ayrı yazılıyor. Ben de sen de derken D ayrı yazılıyor. Bulunma halindeki D bitişik yazıyor ama aklınızda bulunsun. Bir de yani sana ne? Ya bence önemli, orası ayrı bir konu ama başkasına göre önemsizdir yani size ne?
Ben ne orospular gördüm. Sizin namus dediğiniz bekaretin iki bacak arasında olduğu ama namustan bir haber. Ulan ne kadınlar gördüm. Belki bekareti yoktu ama beyniyle hepinizin bekaretini sikebilecek kadar namusluydu.
Birkaç posta baktım da adam bakirelik önemli derken bakirelik önemli tabii amına koyayım diyor. Ya sen bunun önemli olduğunu söylerken bile koyuyorsun ya. Mümkünse post atmayın, siz çok iğrenç gözüküyorsunuz.
Anonim arkadaş gerçekten çok güzel anlatmış. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar söylemiş. Bunun üzerine söylenecek bir şey yok zaten. Tebrikler.
Önemli dedi. Yani sunabileceği en güzel şey dedi. Peki senin evleneceğin kadın her evden çıksa, her arabadan inse, herkesle yiyişse ama yine de zarına dokundurtmasa yine de önemli mi? Onun senin için o gece ilk olması ne kadar önemliyse senin de o gece onun için ilk olman o kadar önemli.
Benim şurayı bakire bıraksın, kendinin şurası bakire olsun yeter.
Kesinlikle önemli. Kendi adıma söylüyorum bunu. Çünkü hayatımızda özel olması gereken bazı anlar vardır. Bence bu da öyle bir an. Anne olmak gibi. Neredeyse onun kadar özel bence. Ve ben ileride kızım olursa onu da böyle öğreteceğim. Umarım Rabbim böyle nasip eder.
Aga bakirelik önemlidir tabii ama şimdi bazılarına soruyorsun bakire olsun tecrübeli olsun, hem ayranım dökülmesin hem götüm sikilmesin muhabbeti gibi oluyor bu, düşünebiliyor musun? Bakire olsun ama tecrübe olsun. <laughs> Aga bakire olup tecrübe nasıl olacak? O sikilmeden o tecrübeyi...
Orospu ile evlenmem diyen arkadaşa sesleniyorum şu an. Senin zihniyetine göre bir kız bakire değilse orospu mudur? Senin anan bacın avradın yok mu? Be amın oğlu. Biz ne bakire olmayan kızlar gördük de sizden daha delikanlı. Ha amına.
Bak bak biri de demiş ki ben orospuyla evlenmem. Beyinsizsiniz amık salaklar.
Ya bir şey soracağım. Bu headline'ı şey mi açtı? Hani o yumurtanın sarısını <coughs> ortadan ikiye simitle ayıran kız var ya. O mu açtı?
Oraya yine en sevdiğim konuyla ilgili headline açılmış. Bu konu çok güzel bir konu. Sürekli de tartışıyoruz. Bence çok yararlı dünyamız için bu konunun sürekli tartışılması ve bir sorunsal haline gelmesi. Ve bakireler olmasa bugün burada olamazdık. Hangimiz bakire olmadık?
Namusu iki, iki bacak arasında zannedenler için gerçekten önemli bir şey.
Ya bakın, bunu kesinlikle yanlış anlamayın. Şimdi bir damla kan için bu kadar saçma salak triplere girmeyin yani. Kız orayı vermez. Her şeyi yapar. Sonra sen o bir damla kanı görünce hi hi hi, önce ben. Ne bu? Aynı şey erkek için de geçerli abi. Öylesine arıyorsan sen de yapmayacaksın.